Hey, I got a story to tell about a roach named Rube with a high-tech shell. Caught in a trap late one night. He got away fast, but he didn't feel right. Nowhere to hide, so he started to run. Instead of a SWAT, he got a chip on his butt. He's the roach with the most. Rubble Roach. He don't like to boast. Rubble Roach. Unlike his brother Reg, Rubble Roach and Reg.
He's got all the edge.
Rubble Roach. Rubble Roach and Reg.
Uçan Böcekler.
Aa Reg, P.T. Blarney'nin dünyaca ünlü sirkine geldiğimize inanamıyorum. Aylar önce biletlerin bittiğini duymuştum. Sen nereden buldun?
Tanıdıklarım var, gel hadi.
Ama Reg, gidip sıraya girmemiz gerekmiyor muydu?
Hayır, arka taraftan gireceğiz.
Arka taraftan mı? Bu çok heyecan verici. Hey!
Geç şuraya.
Ha? Sirke girmek için garip bir yol değil mi bu?
Yürü.
Vay canına, bu biletlerle kulise giriliyor mu? Aa, bu ön taraftan girmekten çok daha heyecanlıymış.
Sizin burada ne işiniz var? Siz sirkten değilsiniz.
Bizim kulise giriş biletimiz var bayım.
Kulise giriş bileti diye bir şey yoktur. Bay Blarney, bu iki sahtekar sirke arkadan girmeye çalışıyordu. Hem de biletsiz.
Demek biletiniz yok ha?
<laughs>
Tabii ki biletimiz var. <laughs> Hadi hadi Reg, çıkar şu biletlerimizi de göster onlara.
Evet, aslında biletimiz yok diyebiliriz. <laughs>
Ne, biletimiz yok mu dedin?
Biletleri yokmuş. Polise rağmen onları hapse atsınlar.
Sakin ol Mori.
Aa, durum çok kötü. Bay Blarney, bu elimizdeki son ikinci sınıf palyaçoydu. Şimdi ne yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Hapse girmekten kurtulup borcunuzu palyaço olarak ödemeyi düşünür müsünüz acaba?
Palyaço mu? Palyaço olmaya bayılırız biz.
İkinci sınıf olarak göreviniz gösteriden sonra birinci sınıf palyaçoların ihtiyaçlarını karşılamaktır.
Duydun mu Reg? Birinci sınıf palyaçoların ihtiyaçlarını karşılayacağız.
Evet ama ne iyi.
Ve gösteri sırasında büyük X yazılı olan noktaya gidecek, orada duracak, bekleyeceksiniz.
Tamam, ne zaman gidiyoruz?
Şimdi.
İşte şurası X burada. Şimdi burada durup bekleyeceğiz. Acaba ne olacak çok merak ettim.
Kimin umrunda? Bir an önce bitsin istiyorum.
Hey baksana, bir tahterevalinin ucundayız.
Hı? Bırak beni.
Hayır, burada durup beklemeliyiz. Reg burada. Hey! Duydun mu Reg? Bize bayıldılar.
Rıp! Bizi havaya fırlattılar, trambolinde zıplattılar. Vücudumuzun her yerini çamura batırıp tüye buladılar. Üstelik bir de bize gülüyorlar.
Biliyorum. Ne güzel değil mi?
Ve şimdi de hepinizin beklediği önemli an geldi. Dünyaca ünlü, korkusuz, ölümsüz, sirkimizin gururu, ulular ulusu Moskitini.
Baksana Reg, bu Mori. Ölümsüz Moskitini oymuş.
Böyle giyinmek zorunda mı yani?
Ay bakamıyorum.
Aman ne önemli. <laughs> Bize gülüyorlar ama onu ayakta alkışlıyorlar. Sen onun yaptıklarını gözlerin kapalı yaparsın Rup.
Artık açabilir miyim Reg?
Sana söylüyorum Rup. İkinci sınıf palyaço olmak iğrenç.
Ama ne kadar anlamlı bilemezsin.
Evet, tıpkı kölelik gibi.
Hayır. Bu bir gün birinci sınıf palyaço olacağız anlamına geliyor.
Ah, iğrenç bir şey bu.
Reg, bu yaptığın doğru mu şimdi yani ha?
Ay.
İşte senin payın. İyi gösteriydi.
Bütün söyleyeceğin bu mu?
<laughs> Sen dünyanın en büyük artistisin. Senden daha büyüğü yoktur. Seni çok seviyoruz. Yerini asla dolduramayız.
Ne sen öyle zannet. Sadece biraz gösteri yapacaksın Rup, hepsi bu. Baksana ne kadar ünlü olmuş. Herkes ona hayran. Ya para? Biliyorum konu sadece para değil yani. Aslında <laughs> bu sadece biraz para. <laughs> Şu parayı şu minikler için istiyorum.
Tamam mı?
Acımıyor musun onlara?
Madem ki çocuklar için ve Bay Blarney de onayladı değil mi?
<laughs> Evet, evet tabii. Hadi gel gidelim. Hadi ateşle. Ciao.
Ne yaptığını sanıyor bunlar? Buna engel olmalısın.
Bir dakika Mori, bir dakika.
Evet, işte karşınızda uçan böcekler Reç ve Rob.
Bu sirkin yıldızı benim. Buna daha fazla dayanamam Blarney. Ya onlar gider ya da ben giderim.
Güle güle Mori.
Tamam Blarney, pazarlık yapalım. Biz iki kişiyiz ve Morn'un iki katı ederiz bu yüzden.
Bu yüzden yarısından fazlasını vereceğim.
Anlaştık.
Gösterimiz çok güzel oldu Reg.
Gittikçe daha da iyi olacak. Daha fazla heyecan istiyorum. Daha korkunç, daha ilginç olmalı. Çünkü bu daha fazla para demektir.
Ama Reg, gösterimiz zaten oldukça karmaşık. Seni tehlikeye atmak istemem kardeşim.
Ben uçan böceğim. Tehlike benim göbek adım.
Aa, ben gangster sanıyordum. Neyse, keşke tekrar palyaço olsak değil mi?
Ne? Palyaço olalım da bize gülsünler mi?
Biliyorum işte, ben de bunu özlüyorum zaten.
Evet ama artık palyaço olamayız bayım. Bizler uçan böcekleriz. Yarın hayatımızın en tehlikeli gösterisini gerçekleştireceğiz. Hem de bunu gözlerimiz kapalı yapacağız.
Uçan böcekler. Sizinle işim bittiği zaman yürüyebilirseniz kendinizi şanslı sayarsınız. <laughs>
Ve şimdi de hepinizin merakla beklediği an geldi. Dünyaca ünlü, korkusuz, ölümsüz kahramanlar, uçan böcek kardeşler karşınızda. Bugün hayatlarının en korkunç gösterisini yapacaklar. Hem de gözleri kapalı olarak.
Rup bak.
Ya bakamıyorum Reg. Gözlerimi bağladım ya, unuttun mu?
Seni tuttum Reg. Affedersin Reg. Tamam, şimdi bırakıyorum Reg. Alevli halkalara hazır mısın?
Rube. Rube. Rube.
Ha? Hı? Mori için bir kedi, Reggie için de bir bulldog getirdim. Bak istersen bir Doberman yapabilirim. Ya da ne bileyim bir bisiklet de olabilir. Ya da bir deve yapayım istersen. Ha, deve güzel oluyor.
Kovboy böcekler.
Böyle sessizce gelmesene, ne kadar gerginim görmüyor musun? Sinirliyim işte, daha fazla dayanamıyorum, tamam mı? Dayanamıyorum.
Evet anlıyorum Reg. Bence biraz sakin olsan çok daha iyi olacak. Oluruna bırak. Aa! Aa! Hey Reg, belki de artık bir tatile çıksan iyi olacak ha? Evet, işte geldik Reg. Burası sen iyi oldukça ben iyiyim adında batı tarzında düzenlenmiş bir çift.
Batı tarzı mı? Vay canına. Çiftliklere bayılırım. Üzerimdeki stresi atmak için sabırsızlanıyorum. Hadi hemen at binelim. Yuhuu!
Burada işler tam olarak böyle yürümüyor Reg.
Merhaba sevgili konuklarımız. Ben danışmanınız ve terapistinizim. Benim adım Shirley.
Merhaba Shirley.
Merhaba Shirley. Benim adım Nash. Bunlar da kardeşlerim Geş ve Slash.
Merhaba Neş, Geş ve Slash. İsimleriniz de çok güzelmiş.
Bizler bozulan sinirleri düzeltiyoruz arkadaşlar.
Yuhuu! Ben de sizinleyim kardeşlerim.
Reg.
Merhaba bayan. Adım Reg. Reg Roach.
Merhaba
<laughs> Size bir sorum olacak. Ne zaman atlarımızı atlayıp kement atacak, ortalığı birbirine katacağız? <laughs> Burası bir çiftlik değil mi yoksa?
Broşürlerimizi okumadın mı Reg? Bu çiftlikte temiz hava alırız, egzersiz ve ekip çalışması yaparız. Burada üzerimizdeki stresi atmayı öğreniriz. Hayata olumlu bakmayı ve sağlıklı kalmayı öğreniriz.
Benim için sakıncası yok. Hadi şu streslerden kurtulalım.
Hepinizin bildiği gibi hep birlikte larvalarımıza binecek ve sığır böceği sürüsünün arasından geçecek ve Ölü Ciğer Vadisi'ne gideceğiz. Bugün sadece birbirimizi daha iyi tanıyacak ve kendimize güven duymayı öğreneceğiz arkadaşlar, tamam mı?
Bakalım burada ne varmış. Ben şu çirkin huysuz olan hayvana bineceğim.
Bence bu biraz fazla olur ama Reg, he?
İşte en iyisi şu. Yahoo! Sen benimsin oğlum. Bana en kötü koşunu göstereceksin. Ben çoktan hazırım. Hadi beni atmaya çalış. Dene bakalım. O inadını nasıl kıracağım göreceksin. Patron kimmiş ha? Hadi bakalım. Patron kim söyle. Ha?
Aa Reg, ne yapıyorsun öyle? Onu ağlattın işte, görmüyor musun? Yok canım yok, ağlama, geçti. Yok yok.
Ha, hayır yapma seni pis salyalı şey, çekil başımdan.
Aa, ne kadar harika değil mi Reg? Şimdiye kadar gördüğüm en sakin ve en huzurlu yerlerden biri.
Aslında biraz sıkıcı. Niye böyle yavaş gidiyoruz?
Aa, buna cevap verebilirim Reg. Eğer daha hızlı gidersek üzerine bindiğimiz larvaların karnı aşınır ve ölebilir.
Bunu göze alamayız değil mi? Bu nazik larvaları daha fazla üzmeyelim canım. Onların yere yapışmalarını istemeyiz zaten değil mi?
Evet haklısın ortak. Onlara eziyet etmek kesinlikle bize yakışmaz.
Bak, bak şu böceklerden biri sürüden ayrılıyor. Yakalayalım. Hadi yürü oğlum. Yeah. Yeah. Sürüden ayrılmak için çok yanlış bir gün seçtin. Seni tembel böcek seni. Gel bakalım buraya.
Reg, hemen durmanı istiyorum. Hayvanlara vurmak kesinlikle yasaktır.
Yasak ya da değil. Anlamam ben. Bu hayvan kurallara uymasını öğrenecek ve saygı...
Biri buna engel olmayacak mı?
Hoşça kal Nefret. Hoşça kal Hoşça kal şiddet. Yepyeni bir sayfa açıyorum.
Ne biçim bir çiftlik bu böyle? Ne heyecan var ne bir şey. Hiç keyif almıyorum. Bir şey diyeyim mi? Yarın erkenden tren yoluna gideceğiz. Öyle bir planım var ki bu içi geçmiş korkaklar sürüsünü tamamen şaşkına çevirip bizimle gurur duymalarını sağlayacağız, tamam mı?
<laughs> Çok mu sesliydi? Hadi gelin, hiçbiriniz beni korkutmuyorsunuz, tamam mı? Ha? Sizi şımarık batı züppeleri sizi. Hadi gelin çıkın karşıma.
Biz kavga istemiyoruz ki Reç.
Hepimiz seni çok ama çok seviyoruz.
Ve bunu sana göstereceğiz.
İşte şimdi beni korkuttunuz.
Gel sarılalım.
Hayır, hayır, durun.
Hadi gel, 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 gel Reç.
Bırakın.
Tamam dur. Dur kıpırdama, gel sarılacağız canım.
Sarılmayın bana. İstemiyorum, durun. Aa, oh. Ya, beni bağlamışlar.
Üzgünüm Reç ama bu senin iyiliğin için.
Beni iyiliğim için mi bağladınız yani?
Öfkene hakim olmanı sağlayacak bu.
Beni bu peynire bağlayarak öfkeme hakim olmamı mı sağlayacaksınız? Yok canım.
Şimdi eller yukarı. Hadi bakalım.
Ha?
Gerçekten çok üzgünüz Bayan Shirley. Kardeşlerim ve ben suç işlemekten uzak durmak için gerçekten çok uğraştık ama daha sonra sürünün bir kısmını çalmaya karar verdik. Ve <laughs> çünkü gerçekten kazanç göz ardı edilecek gibi değildi.
Sürüyü çalmak mı? Tamam, şimdi oldu. Sizin benden olduğunuzu biliyordum.
Reç?
Ve birkaç saniye içinde Rube sizleri bu çiftliğin içine gömecektir. Görürsünüz. Çünkü Rube onun gizli kimliğidir. Gizli olmayan kimliği ise Roboroach'tur.
Ama bu öyle büyük bir sır değil ki, şimdi yapma.
Sahi mi? Sen Roboroach musun? Vay! Bana bir imza verir misin? Rica etsem yumruğumu imzalar mısın?
Tamam, işimize bakalım. Bırak imzayı şimdi. Önce ciddi ciddi şu soygun işini konuşalım.
Reç, hiç sanmıyorum. Kardeşim bak, bu çiftliğin kuruluş amacı katılanların yüreğindeki kötü duyguları silmektir.
Çok iyi söyledin Rube. Evet çocuklar, bir şekilde çözüme ulaşacağımızdan eminim.
Birazdan dönecekler, ben eminim.
Uyanıp çevrene bakar mısın oğlum? Gittiler işte. Her şeyi aldılar. Tabii sürüyü de aldılar.
Aa, gerçekten öyle mi yaptılar Reç? Güneş doğuyor baksana. Bunu kaçırmamızı istememişlerdir.
Tamam, bu kadar gözyaşı yeter. Kibarlığı bırakıyoruz, tamam mı? O kadar zamandır duygularımı bastırıyorum ki bıktım artık. Duydun mu? Bıktım artık.
Shirley.
Evet, Shirley. Dök içini kızım. Aferin sana.
Ayrıca tuvalete gitmeliyim. Rube, eğer bir an önce bizi serbest bırakıp saldırgan üyelerimin buraya gelmesini sağlarsan çok sevinirim.
Tamam, patron sensin.
Yuhuu!
Ha, durun.
Ya.
Şu sesi duydunuz mu?
Yuhuu!
Roboroach ve zapt edilmez kardeşi geliyor. Hemen gidiyoruz. Çabuk olun.
Yuhuu! Eskiden olduğu gibi mahpus atıp toz kaldırıyoruz, yaşasın. Nasıl bir duygu bu Shirley?
Ah, harika bir duygu. Hiç bu kadar eğlenmemiştim. Kendimi hiç bu kadar canlı hissetmemiştim. Yahoo! <laughs>
Pekala. Hemen kardeşlerimi serbest bırakın yoksa bu bayanın canı yanacak.
Şimdi ne olacak?
Kollarım yorulmaya başladı.
Her şeyi ben mi yapmalıyım? Al sana. Al sana. Bunu da seni aşağılık seni. Bunu bir kez sinemada görmüştüm. Evet, bu çok iyi olacak.
Durun, sakın karışmayın. Oh. Hadi gel oğlum, hadi gel. İşte şimdi batı macerasının ortasına geldik, evet. Yuhuu!
Hadi gel Rup. Sen de gruba katıl.
Hayır sağ ol. Siz eğlenmenize bakın. İzlemek güzel oluyor ama ben hala tatildeyim.